Abone olmayı unutmayın. Kayıp Kıta Mu serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Eğer konuyu en başından öğrenmek isterseniz oynatma listemizden ilk iki bölümü sırayla izleyebilirsiniz. Önceki bölümlerde Mu'nun o inanılmaz tarihini ve e, trajik batışını konuştuk. Bugünse o büyük medeniyetin dünyaya bıraktığı en kalıcı mirasa odaklanacağız. Kutsal sembollerine. Bunlar sadece eski çizimler değil, diye aslında insanlığın ilk tek ve saf dininin kayıp anahtarları.
Kesinlikle öyle. Yani bunlar Mu'nun batışıyla kaybolan o altın çağın günümüze ulaşabilmiş yankıları gibi.
Evet.
Bugün Mısır'dan Babil'e, Hindistan'dan Amerika'daki o kadim halklara kadar tüm medeniyetlerin kökenine indiğimizde karşımıza hep bu semboller ve Mu'nun öğretileri çıkıyor.
Adeta unuttuğumuz ortak bir dili yeniden keşfetmek gibi.
Aynen öyle. Tam olarak bu.
O halde en temelden, her şeyin başladığı yerden başlayalım. İnsanlığın bu ilk dini tam olarak nasıl bir şeydi? Kayıtlar bizi çok eskiye, milattan önce yetmiş bin yıl öncesine götürüyor.
Evet, çok eski. O dönemde Mu'dan yola çıkan Nacal adında bilgi ustalar vardı. Bunların görevi ana vatanın dinini ve bilimini dünyanın dört bir yanındaki kolonilere taşımaktı.
Ve bunu herkese açık bir şekilde yapıyorlardı sanırım.
Kesinlikle. Gittikleri her ülkede kolejler kurarlardı. Mesela Babil'de bunlara Çaldi deniyordu. Bu okulların kapısından içeri bir prens de girebilirdi, bir köle de.
Hiçbir ayrım yoktu yani.
Hiçbir ayrım yoktu. İçeri girdikleri anda tüm o dünyevi ünvanlar anlamını yitirirdi. Çünkü hepsi göksel babanın, yani Yaradan'ın huzurunda eşitti ve en önemlisi öğretiler tamamen ücretsizdi.
Bu çok önemli. Bilgiye erişim herkese açıktı.
Açık ve saf. İşte tarihte kutsal gizemler olarak bilinen kavramın kökeni de tam olarak bu okullar, bu öğretilerdir.
Ve dinin kendisi de şaşırtıcı derecede sadeymiş. Hani bugünkü gibi karmaşık dogmalar, korkutucu figürler falan yok. Hiç yok. İnsanın ruhunun tek bir görevi olduğu öğretilirdi. İçinde bulunduğu maddi bedeni yönetmek ve onun o bitmek bilmeyen maddi arzularını yenmek. Bu başarıldığında ne oluyordu peki?
İşte o zaman ruh görevini tamamlamış oluyordu. Artık bu dünyaya ait olmaktan çıkıp geldiği yere, o büyük kaynağa geri dönerdi. Orada sonsuz bir mutluluk içinde var olmaya devam ederdi.
Tek bir hayatta başarılması çok zor bir görev gibi duruyor.
Zaten öyle olduğu biliniyordu. Yani tek bir yaşamın bu görev için yeterli olmayacağı öğretilirdi. Bu yüzden ruha sayısız fırsat tanınırdı.
Reenkarnasyon dediğimiz kavram yani.
Aynen öyle. Görev tamamlanana kadar ruh farklı bedenlerde yeniden doğardı. Ama bu bir ceza değildi. Tam tersine ruhun kendini tamamlaması için bir kurtuluş yoluydu.
Peki semboller bu sistemin neresindeydi? Onlara tapılıyor muydu? Bir putperestlik var mıydı?
Asla. İşte en büyük yanılgı bu. Semboller bu manevi yolda sadece birer e, odaklanma aracıydı. Asla tapınılacak nesneler yani putlar değillerdi.
Nasıl yani odaklanma aracı derken?
Şöyle ki, insan gözünü bir sembole diktiğinde aslında zihnini dağıtan tüm dünyevi düşüncelerden arınıp sadece ve sadece yüce Yaradan'a odaklanırdı. Sembol bir nevi manevi dünyaya açılan bir pencereydi, bir anahtardı.
Anladım. Fakat Mu battıktan sonra o merkezi kontrol, o saf bilginin kaynağı yok olunca her şey tepetaklak oluyor.
Hem de nasıl? Özellikle Mısır'da büyük bir yozlaşma başlıyor. Rahipler halk üzerindeki güçlerini kaybetmemek ve onları korkuyla kontrol altında tutmak için bu saf ve basit dini inanılmaz derecede karmaşık hale getirdiler.
Yani sembollerin anlamını çarpıttılar.
Tamamen. Sembollerin asıl anlamlarını halktan gizleyip onlara bunlar tanrılardır, bunlara tapacaksınız dediler. Putperestlik işte böyle, gücü elinde tutmak isteyen bir zümrenin bilinçli bir eylemi olarak doğdu.
Sadece bununla da kalmıyorlar. İnsanları daha da korkutmak için yeni kavramlar icat ediyorlar.
Evet, Set adını verdikleri bir şeytan ve cehennem adını verdikleri bir diyar yarattılar.
Korku imparatorluğu kurmak için.
Aynen, bu diyarı sonsuz alevler ve asla sönmeyen yanan kükürtle tasvir ettiler ki halk onlardan korkup her dediklerini yapsın. Oysa bu ruhun doğasına tamamen aykırı bir düşünceydi. Ruh bir cevherdir, özdür. Ateş gibi dünyevi elementler ona asla dokunamaz.
Ve bu yozlaşma yayılıyor tabii.
Ne yazık ki. Hindu rahipleri de bu yolu izledi. Onlar da kendi şeytanları olan Shiva'yı yarattılar ve onlara bu saf bilgiyi öğreten nakalları dağlara sürerek halkı karanlığa mahkum ettiler.
Aslında bu çöküşün habercisi Mu'nun son kralı ve baş rahibi Ra-Mu'nun o kehanet gibi sözleriydi, değil mi?
Evet, o sözler her şeyi özetliyor. Kıta batarken halkına şöyle seslenmişti. Hepiniz hizmetçilerinizle ve zenginliklerinizle birlikte öleceksiniz, küllerinizden yeni uluslar doğacak.
Ve sonra o meşhur uyarı geliyor.
Ve eğer onlar üstünlüklerinin giydiklerinden değil, yaydıklarından geldiğini unuturlarsa aynı akibet onların da başına gelecek. Bu, materyalizmin bir medeniyeti nasıl kaçınılmaz bir sona götürdüğünün binlerce yıllık uyarısıdır. İnanılmaz.
O zaman bu büyük çöküşten geriye kalan en değerli mirasa, o sembollerin orijinal anlamlarına inelim. En kutsal olanından başlayalım, güneş.
Güneş, yani Ra, Yaradan'ı tüm sıfatlarıyla temsil eden tek birleşik semboldü. Kadim insanlar güneşin kendisine tapmıyorlardı. Bu çok önemli bir ayrım.
Onu sadece bir sembol olarak görüyorlardı yani.
Kesinlikle. Gözle görülemeyen, akılla anlaşılamayan yüce Yaradan'ın görünen yüzü, bir yansıması olarak görüyorlardı. Bir tapınağı güneşe adadıklarında aslında onu Yaradan'a adamış oluyorlardı. Onun gücünün, ışığının, yaşam vericiliğinin mükemmel bir sembolüydü güneş.
Anladım. Tek bir yaratıcı var, Ra da onun sembolü. Peki yaratılış nasıl açıklanıyordu? Bu noktada Yaradan'ın ikili prensibi devreye giriyor sanırım. Eril ve dişil güçler.
Tam olarak evrende herhangi bir şeyin üretilebilmesi için eril ve dişil güçlerin bir araya gelmesi gerektiği düşüncesinden yola çıkılarak Yaradan'a da iki ilke atfedilmişti. Yaradan tekti ama yaratıcı gücü iki prensipten oluşuyordu.
Güneş ve ay.
Aynen, eril prensibi temsil eden güneş ve dişil prensibi temsil eden ay.
Bu ikiliyi gösteren özel bir sembol var mıydı peki?
Vardı ve felsefesi inanılmaz derecede derindi. Bu glife lehyon denirdi. Anlamı birde iki, ikide bir demekti.
Birde iki, ikide bir.
Evet, sembol ortasından dikey bir çizgi geçen basit bir daireydi. Daire, Yaradan'ın birliğini, içindeki çizgi ise onun içindeki eril ve dişil ayrımını gösteriyordu. Yani hem birliği hem de ayrılığı aynı anda gösteren muazzam bir tasarımdı.
Yılan sembolü de çok merkezi bir konumda. Özellikle tüylü yılan Quetzalcoatl, bu sadece bir hayvan figürü değil, çok daha fazlası, değil mi?
Çok daha fazlası. Quetzalcoatl, Yaradan'ın yaratıcı güçlerin kendisiydi, bir simgesiydi. Mayaların kutsal kitabı Popol Vuh'ta ondan tüylerle kaplı yılan olarak bahsedilir ve yaratıcı güçlerin taşıyıcısı olarak tanımlanır.
Yani evrendeki o yaratıcı enerji.
Ta kendisi. Evrendeki hareketin, enerjinin ve yaratılışın ta kendisiydi. Dünyadaki bütün o ejderha mitlerinin kökeni de Quetzalcoatl'dır aslında. Yaratıcı gücü ve evrensel bilgeliği temsil ediyordu.
Peki Ra tek yaradanı, Lahun onun ikili prensibini temsil ediyorsa, evrenin asıl işleyişini sağlayan, düzeni kuran kuvvetler neydi?
Burada kutsal dörtlü kavramı devreye giriyor. Bu tüm yaratılışın temel taşı gibi. Aynen öyle. Kutsal dörtlü, yüce olandan çıkan dört büyük birincil kuvvettir. Onlar Yaradan'ın mimarlarıydı. Önce evrendeki kaosa düzen getirdiler, sonra da evreni ve içindeki tüm yaşamı yarattılar.
Ve pek çok sembolle temsil edildiler, kuşlar gibi.
Evet, kuşlar en yaygın sembolüydü. Mısır'daki büyük gakkaylayıcı tanrı Seb'in başında bir kas figürü taşıması bu yüzdendir.
Hawaii efsanelerinde de dünyayı yaratan bir kuş ve onun yumurtası vardır.
Aa, haç sembolü de onlarla bağlantılı ama tabii bildiğimiz anlamda değil.
Kesinlikle değil. Hristiyanlıktan on binlerce yıl öncesine dayanan bir sembol bu. Dört ucu eşit olan haç, dört büyük sütunun, yani bu dört büyük kuvvetin sembolüydü. Evreni ayakta tutan bu dört gücü temsil ediyordu.
Ve bu sembolün hareketli hali de svastika yani gamalı haç.
İşte bu nokta çok önemli. Bu sembolün uçlarına bir hareket, bir döngü eklendiğinde svastika ortaya çıkar.
Bugün kelimeyi duyunca bile insanın tüyleri diken diken oluyor. Aklımıza hemen yirminci yüzyıldaki o karanlık anlamı geliyor.
Bu, bir sembolün anlamının nasıl tamamen tersine çevrilebileceğinin en trajik örneğidir. Orijinal Mu bağlamında svastika, bu dört büyük yaratıcı gücün evrendeki uyumlu hareketini, döngüsünü simgelerdi.
Yani aslında tamamen pozitif bir anlamı vardı.
Tamamen evrenin düzen içinde işlediğini gösterirdi. Bu yüzden de bu yapıcı ve düzenleyici güçlerin sembolü olduğu için zamanla iyi şansın ve refahın simgesi haline geldi. Ta ki anlamı çalınıp nefretin sembolü yapılana kadar. İnanılmaz. Şimdi en ilginç konuya geliyoruz bence. İnsanın yaratılışı. Kutsal yazıtların yedinci emrinde şöyle deniyor. İnsanı kendi tarzımızda yapalım ve ona bu dünyaya hükmetme güçleri bahşedelim. Buradaki kendi tarzımızda ifadesi kilit nokta. Bu fiziksel bir suret, bir benzerlik anlamına gelmiyor.
Çünkü aynı yazıtların devamında Yaradan insan için anlaşılamazdır, ne resmedilebilir ne de isimlendirilebilir diyor.
Aynen öyle. Bu ifade entelektüel ve mistik güçlerde Yaradan'a benzemek, onun gibi yaratıcı ve yönetici olabilmek anlamına gelir.
Ve Meksika'da bulunan bin beş yüz seksen dört numaralı tablet bu sürecin nasıl işlediğini adım adım anlatıyor. Evet, o tablet her şeyi açıklıyor. İnsan, eril ve dişil ikili prensiple yaratıldı. Yani ilk insan hem erkek hem de kadındı, tek bir bedende. Sonra diyor ki, Yaradan bu insanın bir uykuya yani ölüme dalmasına neden oldu ve o uykurken prensipler kozmik kuvvetler tarafından ayrıldı. Ve uyandığında,
Uyandığında, yani yeniden doğduğunda ikiydi. Erkek ve kadın.
bir saniye durup düşünelim. Tek bir varlık uykuya dalıyor ve uyandığında iki ayrı parça, erkek ve kadın olarak yeniden doğuyor. Bu sadece bir kültürün hikayesi değil.
Değil.
Bu kutsal kitaptaki Havva'nın Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmasının, Hawaii efsanelerindeki kadın Ivi'nin erkeğin kemiklerinden yapılmasının,
Hatta Platon'un anlattığı tanrılar tarafından ikiye ayrılan o birleşik insanların Yunan efsanesinin ta kendisi.
yani tüm bu temel mitler Mu'dan gelen tek bir orijinal metnin zamanla yanlış anlaşılmış, eksik çevrilmiş versiyonları mı?
İşte bu, o aha anı.
Hepsi tek bir kaynaktan besleniyor ve bu bugün ruh eşi veya ruhun çağrısı dediğimiz o derin kavramın da kökenini oluşturuyor.
Nasıl yani?
Farklı enkarnasyonlarda tekrar karşılaşan bu iki yarım ruh binlerce yıllık bir hasretle bir mıknatıs gibi birbirine çekilir. Bu bedensel bir arzu ya da ilk görüşte aşk değil, bu ruhların binlerce yıllık birleşme arzusudur. Ruhların birbirini bulmasıdır.
Çok derin bir anlam. Yaratılışın bu kadar derin bir anlamı varken diğer sembollere de bakalım. Gizemli yazı olarak bilinen çok ilginç bir sembol var. Üçgen şeklinde dizilmiş altı küçük daireden oluşuyor. Bu sembol, adeta insanlığın yaratılış formülünü matematiksel bir özetini içerir. Daireler bir, iki ve üç olarak sıralanır. Anlamı şudur. bir, iki oldu, iki, üçü üretti. Bu üçünden tüm insanlık türedi.
bir. Yaradan, iki. Ayrılan erkek ve dişil, üç ise
Onların birleşimiyle ortaya çıkan yeni nesil, yani çocuk. Ve bu üçünden de tüm insanlık doğmuştur. Bu kadar basit ve derin.
hayat ağacı sembolü de neredeyse tüm kadim kültürlerde karşımıza çıkıyor. Bunun kökeni de Mu'ya dayanıyor anladığım kadarıyla.
Çünkü kökeni tektir. Mu'nun kendisi hayat ağacıydı ve insan onun meyvesiydi. Bu ağacın etrafına dolanmış yılansa, yozlaşmış dinlerin anlattığı gibi bir kötülük sembolü değildi.
Neydi peki? O yılan, Mu kıtasını çevreleyen okyanusu yani büyük suları, Kanab'ı temsil ediyordu. Bu sembol aslında coğrafi bir haritadır. Mu'nun başka hiçbir kıtayla kara bağlantısı olmadığını, sularla çevrili bir ana vatan olduğunu gösterir.
Peki T harfine benzeyen Tau sembolü? Onun anlamı neydi?
Tao, geçiş ve dönüşümün sembolüydü. Hem diriliş anlamına geliyordu, hem de yükseliş, yani karaların sudan yükselmesi. İsmi, suyu getiren yıldızlar demek olan Taha kelimesinden gelir.
Yani hem coğrafi hem de manevi bir anlamı var.
Kesinlikle, Mu'nun sular altından çıkışını ve aynı zamanda ruhun bedenden sonraki dirilişini simgeleyen çift katmanlı bir anlama sahipti.
Bu diriliş ve hayat sembollerinin yanında bir de ölümlülük sembolleri var. Kuru kafa ve çapraz kemikler gibi. Bugün daha çok bir tehlike işareti olarak bildiğimiz semboller.
Evet, bu semboller Yucatan'daki Kutsal Gizemler Tapınağı'nda ve Mısır piramitlerinde bulunur. Ama amaçları korkutmak değildi. Törenlerde adaya, yani öğrenciye, bu dünyadaki her şeyin geçici olduğunu hatırlatmak için kullanılırdı.
Bir tür memento mori, yani ölümü hatırla.
Tam olarak o.
Ruhun bedeni terk ettikten sonra onu bekleyen diğer yaşama hazırlanması gerektiğini anlatan bir semboldü. Korkutma değil, bir hazırlık ve bilinçlendirme aracıydı.
Tüm bu sembollerin Mısır veya Babil gibi yerlerde bulunması mantıklı. Ama en şaşırtıcı olanı bu mirasın en saf haliyle Kuzey Amerika'da yerli kabilelerin kültürlerinde birebir yaşamaya devam etmesi.
Kesinlikle. Mesela Nevada'daki kaya oymalarında o bölgedeki dağlar daha yükselmeden çok önce yazılmış Naga ve Uygur karakterleri bulunuyor. Bu, o insanların Mu'nun batışından ve o büyük jeolojik değişimlerden önce orada olduğunu kanıtlıyor.
Ama en çarpıcı kanıt sanırım bir Nootka yerlisi tablosu.
Evet, o tablo kelimeler olmadan sadece sembollerle Mu'nun batışını anlatan bir çizgi roman gibidir adeta.
İnceleyelim o zaman. En üstte Yaradan'ı simgeleyen Quetzalcoatl var.
Doğru. Ortada U'nun emrini uygulayan kutsal dörtlüyü temsil eden gök gürültüsü kuşu yani Thunderbird bulunuyor. En altta ise katil balina olarak sembolize edilen ana vatan yani Mu var.
Detayları inanılmaz. Balinanın gözü ana vatan sembolünden yapılmış.
Ve göz bebeği ise karanlığı simgeler, yani ışığın sönüşünü, batışı. Balinanın boynu kırıktır ve içine yukarıdaki gök gürültüsü kuşunun kanatlarından düşen ilahi güçler girer. Bu, anavatanın bir su girdabına çekilerek sulara gömüldüğünü gösteren eksiksiz ve trajik bir anlatımdır.
Peki ya höyük yapanlar? Ohio'daki devasa büyük yılan höyüğü gibi yapıları inşa eden bu gizemli halkın da Mu ile bir bağlantısı var mıydı?
Hem de doğrudan bir bağlantıları vardı. Yaptıkları çömleklerdeki semboller, bugünkü Pueblo yerlilerinin modern çömleklerindeki sembollerle birebir aynıdır. Binlerce yıllık bir gelenek hiç bozulmadan devam etmiş.
Büyük yılan höyüğü de bir anıt o zaman.
Evet, Mu'nun ateşli bir şekilde yok oluşunu anmak için yapılmış sembolik bir anıttı. Ayrıca mezarlarında bulunan gri ve siyah örümcek sembolü uzun süre bir gizemdi. Ta ki bu örümceklerin sırtındaki işaretin kutsal dörtlüyü temsil eden o eşit kollu haç sembolü olduğu anlaşılana kadar.
Yani o örümcek, hayat ağını ören, evreni düzenleyen o dört büyük yaratıcı gücün bir simgesiydi.
Aynen öyle.
Sonuç olarak baktığımızda tüm kadim dinler, mitolojiler ve semboller tek bir kaynağa, ana vatan Mu'ya geri dönüyor. Bu semboller sadece süslemeler değil, kökenlerimizin, yaratılışımızın ve büyük bir medeniyetin trajik sonunun hikayesini anlatan kaybık, evrensel bir dil.
Ve Reina Mu'nun o kehanetini bir kez daha hatırlamamız gerekiyor.
Bugünün materyalist dünyası bu uyarıyı ne kadar dikkate alıyor?
Pek dikkate almıyor gibi.
Belki de dünyadaki mevcut kaos, üstünlüğün giydiklerimizden değil, yaydıklarımızdan geldiğini unuttuğumuz içindir. Bu semboller bize sadece geçmişi değil, aynı zamanda geleceğe dair bir uyarıyı da fısıldıyor.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu kadim sembollerin günümüz dünyasındaki yansımaları neler olabilir? Çevrenizde modern hayatta bu sembollerin gizli izlerini görüyor musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın.